Değerli dinleyenler, Mehmet Akif Ersoy'un Safahat'ından şimdi Küfe şiirini arz ediyoruz sizlere. Orijinal metinden takip ediyoruz. Beş on gün oldu ki mu'tada inkıyâd ile ben, sabahleyin çıkıvermiştim evden erkenden. Bizim mahalle de İstanbul'un kenarı demek. Sokaklarında gezilmez ki yüzme bilmeyerek. Adım başında derin bir buhayre dalgalanır. Sular karardı mı artık gelen gelir dayanır. Bir elde olmalı kandil, bir elde iskandil, selametin yolu insan için bu başka değil. Elimde bir koca değnek, onunla yoklayarak, önüm adaysa basıp, yok denizse atlayarak, ayakta durmaya el birliğiyle gayret eden, lisan-ı hal ile ama rükûa niyyet eden, o salhurde harap evlerin saçaklarına sığınmış öyle giderken, hemen ayaklarına delilimin koca bir şey takıldı. Baktım ki genişçe bir küfe yatmakta. Hem epey eski. Bu bir hamal küfesiymiş. Acep kimin derken, on üç yaşında kadar bir çocuk gelip öteden gerildi, tekmeyi indirdi öyle bir küfeye, teker meker küfe bitap düştü ta öteye. Benim babam senin altında öldü. Sen hala kurumla yat sokağın ortasında böyle daha. O anda karşıki evden bir orta yaşlı kadın göründü. Oh benim oğlum, gel etme, kırma sakın. Ne istedin küfeden yavrum, ağzı yok, dili yok. Baban sekiz sene kullandı. Hem de derdi ki çok uğurlu bir küfedir, kalmadım hemen yüksüz. Baban gidince demek kaldı adeta öksüz. Onunla besleyeceksin ananla kardeşini. Bebek misin? Daha öğrenmedin mi sen işini?
Dedim ki ben de, ayol dinle annenin sözünü. Fakat çocuk bana haykırdı ekşitip yüzünü. Sakallı, yok mu işin? Git cehennem ol şuradan. Ne dırlanıp duruyorsun sabahleyin oradan? Benim içim yanıyor. Dağ kadar babam gitti. Baban yerinde adamdan ne istedin şimdi? Adamcağız sana bak hal dilince söylerken, bırak hanım, o çocuktur. Kusura bakmam ben. Adın nedir senin oğlum? Hasan. Hasan dinle. Zararlı sen çıkacaksın bütün bu hiddetle. Benim de yandı içim anlayınca derdinizi. Fakat baban sana ısmarlayıp da gitti sizi. O bunca yıl çalışıp alnının teriyle seni nasıl büyüttü? Bugün sen de kendi kardeşini yetim bırakmayarak besleyip büyütmelisin. Küfeyle öyle mi? Hay hay. Neden bu söz lakin? Kuzum ayıp mı çalışmak? Günah mı yük taşımak? Ayıp, dilencilik işlerken el, yürürken ayak. Ne doğru söyledi. Öp oğlum amcanın elini. Unuttun öyle mi? Bayramda komşunun gelini. Hasan, dayım yatı mekteplerinde zabittir, senin de zihnin açık. Söylemiş olsaydık bir, koyardı mektebe. Dur söyleyeyim demişti hani. Okutma, sen de hamal yap bu yaşta şimdi beni. Söz anladım uzun, hem de pek uzun sürecek. Benimse vardı o gün birçok işlerim görecek. Bıraktım onları, saptım yokuşlu bir yoldan. Ne oldu şimdi acep kim bilir zavallı Hasan. Bizim çocuk yaramaz, evde dinlenip durmaz. Geçen de Fatih'e çıktık ikindi üstü biraz. Kömürcüler kapısından girince biz, develer kızın merakını celbetti. Daima da eder. O yamru yumru beden, upuzun boyun, o bacak. O arkasındaki püskül ki kuyruğu olacak. Hakikaten görecek şey değil mi ya? Derken, dönünce arkama baktım, beş on adım geriden belinde endice bir şal, başında abani, bir orta boylu güler yüzlü piri nurani. Yanında koskocaman bir küfeyle bir çocucak. Yavaş yavaş geliyorlar, fakat tesadüfe bak. Çocuk benim o sabah gördüğüm zavallı yetim. Şu var ki yavrucağın hali eskisinden elim.
Cılız bacaklarının dizden altı çırçıplak. Bir ince mintanın altında titriyor, donacak. Ayakta kundura yok. Başta var mı fes? Ne gezer? Düğümlü alnının üstünde sade bir çember. Nefes değil o soluklar, kesik kesik feryat. Nazar değil o bakışlar, dümû-i istimdat. Bu bir ayaklı sefalet ki, yalın ayak, baş açık. On üç yaşında buruşmuş cebini safı, yazık. O anda Mekteb-i Rüşdiye'den taburla çıkan bir elliden mütecaviz çocuk ki muntazaman geçerken eylediler ihtiyarı vakfe güzin. Hasan'la karşılaşırken bu sahne oldu hazin. Evet, bu yavruların hepsi pir surudi şebap eder dururdu birer aşiyanın nura şitap. Burayı sadeleştirilmiş bölümünden alalım. Evet, bu yavruların hepsi gençlik neşesiyle dolu, koşup gitmektelerdi birer birer aydınlık yuvalarına. Birazdan oynayacak hepsi bunların, ne iyi. Fakat Hasan, babasından kalan o pis küfeyi ki ezmek istedi görmekte yolunun üzerinde, sonsuza kadar taşıyacak çaresiz omuzlarında. O yük değil, kaderin bir cezası bu suçsuz çocuğa. Yazık, günahı nedir bilmeyen şu mahkuma. Evet, Küfe şiiri de burada sona eriyor. Değerli dinleyenler, şimdi Safahat'tan Durmayalım başlıklı şiiri arz ediyoruz. Yine önce biraz orijinal bölümden okuyalım. Sadi diyor ki, bir gece biz kârban ile aheste seyriken yolumuz düştü bir çöle. Süratle tay için o beyabanı vahşeti, hep yolcular feda ederek istirahati, gitmektelerdi bir aralık, ben de meyşe tab, hiç kalmamış ki düşmüşüm artık zebuni hab. Avare bir piyadeyi bekler mi kafile? Naçar şeddi rahledecek ta be merhale. Durmuş diyordu, bir de uyandım ki sarban, kalk ey zavallı yolcu, uzaklaştı kârban.
Uykum benim de yok değil ama bu deşt zar, aramgah olur mu ki bin türlü korku var. Sermenzili merama varır durmayıp giden, yoktur necat ümidi bu çöller geçilmeden. Heyhat yolda böyle düşen uyku derdine, hep yolcular gider de kalır kendi kendine. Evet, Sarban yani deveci şöyle söylüyor. Kalk ey zavallı yolcu, uzaklaştı kervan. Uykum benim de yok değil ama bu çöl istirahat yeri olur mu ki bin türlü korku var. Varmak istediği yere varır durmayıp giden, yoktur kurtuluş ümidi bu çöller geçilmeden. Yazık ki yolda böyle düşen uyku derdine, hep yolcular gider de kalır kendi kendine. Ve biz sadeleştirilmiş metinden devam edelim artık. Gerçi olayın kendisi önemsizdir. Bunda haklısın ancak düşün. İnsaflı ol. Bundan başka hikmet dolu bir prensip var mı bugün? Varmak istersen diyor Sadi, eğer maksada, tuttuğun yollar hiç bitmeyecek gibi olsa da yola devam et. Durmayıp git. Yolda kalmaktan sakın. Azim sahibi insan için neymiş uzak, neymiş yakın? Hangi güçlüktür ki gayrete gelince kolaylaşmasın? Hangi korkunç şey var ki insandan korkmasın? İbret al gayret sahiplerinin bakıp eserlerine. Dağ dayanmaz erlerin dağlar söken azmine. Sakinleştirip uyuşturan bir ses değil, bu zaman zaman coşan gürültüler. Akın akın yürümekte geleceğe bütün insanlar. Bereketli insanlık nehrinin ahengine uymayan insanın bir enginde kaybolup gitmemesi mümkün mü? Amaçladığın yere varmazsın uyanmazsan eğer. Var mı bak yollarda hiç uyanık olanlardan eser. İşte gelecek, en son varıp rahata kavuşacağın yer demektir. Kervan, kavimler, çöl geçmiş, tembellik de yoldaki engeldir. Durma, geçmiş bir korkulu dikenliktir. Git ki gelecek korkusuzdur. Hem ne kutsal topraktır.
Çok sıkıntılara katlanmak gerekir, doğrudur. Başıboş bir yolcuyu yollar ilk bakışta korkutur. Korku ama yine de azmi kuvvetlendirmek icap eder. Kurtulursun yükünü bağlayıp da ilerlemişsen eğer. Çünkü düşmüşsün Allah'ın takdiriyle hayat çölüne. Gitmekten başka çare yok. Onun ta en son noktasına. Madem ki düşmemek elinden gelmemiş ilkin senin, ölmeden olsun mu ey miskin bu çöller mezarın? İntihar etmek değilse yolda durmak gitmemek, gökyüzünden refref indirsin demektir bir melek. Leyse lil insani illa ma se'a derken huda, anlamam hiç miskinlikten sen ne beklersin daha? Davran artık, kervanın arkasından durma koş, mahvolursun bir dakikan geçse hatta böyle boş. İlerleyenler de yorgun, belki senden kuvvetsiz. Belki değil, elbette öyledir. Sen ne etmiştin hayal? Bir temaşa yeri olan yaratılmışlar dünyası şöyle bir gözden geçirilse, bulunmaz faaliyetten uzak bir zerre. Gökteki ve yerdeki bütün varlıklar için kurtuluş yok sürekli çalışmaktan, ilerlemekten bugün. Yer çalışsın, gök çalışsın, sen sıkılmazsan otur. Bunların hakkında bilmem bir bahanen var mı? Dur. Yaratılmışlar da bir şey mi? Boş durmuyor yaradan bile. Bak, tecelli ediyor türlü türlü bin hadise ile. Ey bütün dünya ve dünyadakiler ayaktayken yatan, leş misin, davranmıyorsun, bari Allah'tan utan. Evet, bir şiirimiz daha böyle sona eriyor.